Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yaramaz Kızlar kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yarışmamız nedir kızlar?
Mısır yarışması.
Evet, haşlanmış mısır konservesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mısırlarımız var. Kim daha önce bitirirse kazanan kişi kaybedene bıyık yapacak. Bakalım Sinem mi kaybedecek yoksa Suna mı? Hazır mıyız kızlar?
Hazırız.
O zaman 3, 2, 1 başlayın yemeğe. Hadi kızlar, hadi kızlar. <laughs> O kadar doldurma ağzını. Bak, bakalım kim kaybedecek. <laughs> Kızlar, buradan çok komik gözüküyorsunuz. Acele etmeyin o kadar, ağzınızı o kadar doldurmayın. Devam, devam. Süpersiniz. Çok güzel gidiyorsun Sinem. Kazanabilirsin Suna. Kazanabilirsin. Pes etmek yok. Devam. Devam. Tamam. Acele etme Sinem.
Çok uzundu.
Daha bitmemiş. Bakayım. O daha duruyor. Devam Suna. Hepsi bitecek. Dökme Suna.
Çok uzundu.
<laughs> Bakayım. Sinem kazandı. Suna kaybetti. <laughs> Suna kaybetti.
Oley! Kazandım şimdi sıra bıyığını boğacağız.
Evet. Evet, Sinem kazandı. Suna'ya şimdi bıyık yapıyoruz arkadaşlar. Hadi Sinem.
Böyle.
Çok güzel bir bıyık yapabilirsin. Bana bak Suna.
Yeter.
Evet. <laughs>
Tatlımızda mı yaptın?
Sıra dur.
<laughs>
Böyle dur. Evet.
Bakayım. <laughs> Çek elini. Elini çeker misin?
Ama sonra hayır!
Devam. Hayır. Sen kaybettin.
Yeter ya!
Tamam, tamam.
Sakal yapıyor.
Ya hayır, sıra sen de bana o gücünü
Tamam.
Hayır!
Hayır, sadece bıyık. Tamam.
Sakal yapıyor.
Tamam. Hayır, sadece bıyık dedik biz. Tamam, bakalım Suna. Bakıp çek elini. Elini çeker misin? Elini çeker misin?
Hayır!
Çok güzel bıyıkların oldu Suna. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.